Timeline'da 2x hızında oynayacak bundan sonra. Daha hızlı bir görüntüleme sağlamış olduk. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoda size herkesin çok iyi tanıdığı CapCut programını bilgisayarda kurarak nasıl hızlı bir şekilde videolarınızı editleyebilirsiniz, bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsak videomuza geçebiliriz. CapCut programını bilgisayarımıza kurabilmemiz için öncelikle bilgisayarınızdaki web tarayıcıya geliyorsunuz. Burada capcut.com adresine giriş sağlıyorsunuz ve sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada isterseniz hemen ücretsiz kaydol butonuna basarak bir kayıt oluşturabilirsiniz ya da giriş yap butonuna basarak kendi profilinizde giriş yapabilirsiniz. Birçok giriş yapma seçenekleri mevcut. Google'la, Facebook'la, TikTok'la giriş yapabiliyorsunuz. Windows için indir butonuna basarak bilgisayara bu programı indiriyorsunuz. Ardından kurma işlemi zaten çok basit. Kurulduktan sonra karşınıza böyle bir buton geliyor. Videolarımızı hızlı bir şekilde editlemek için hemen CapCut programını bilgisayarımızda çalıştırıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa geldi. Burada New Project butonu var. New Project butonuna basarak bir proje oluşturuyoruz. Programın arayüzü gerçekten çok güzel, çok güzel tasarlanmış. Burada sol üst köşede medya, audio, text, sticker, effect vesaire bir sürü buton yer alıyor. Hızlı bir şekilde videonuzu editlemek için araçlar burada size sunulmuş. Zaten medya kısmında hemen işaretli bir şekilde geldi. Local import, yani yerel bilgisayarda import edeceğiniz, yani içeri aktaracağınız videolarınızı, seslerinizi, photos yani fotoğraflarınızı bu buton yardımıyla aktarıyorsunuz. Hemen örnek olarak import butonuna basarak bir tane videoyu düzenlemeye başlayalım. Ben bir tane video sizin için hazırladım. Masaüstüme aldım. Şurada bir doğa videosu var. Bunu içeri aktardım. İçeri aktardığımız videoyu burada preview yani ön izleme modunda görebiliyorum. Hatta burada oynamaya başlıyor. Bunun üzerine bir defa tıkladığımda hemen üzerinde artı butonu belirliyor ve Add to Track yazıyor. Yani burada aşağıda düzenleme şeridi var. Bunun üzerine aktarmayı sağlıyor bu buton. Buna bastıktan sonra video karşımıza geldi. Burada istediğim yeri kesip biçimlendirmek için şurada araçlar yer alıyor. Mesela şurada split yani ayır demek. Bu butona bastığımda görmüş olduğunuz gibi şurada film şeridi üzerindeki bu işaretleyicim neredeyse o bölgedeki alanı benim için ayırmış oluyor. Peki şuradaki buton ne işe yarıyor ona bakalım. Bu delete yani seçtiğim bölgenin sol tarafında kalan alanı komple silmemi sağlıyor. Yine aynı şekilde sağ taraftaki alanı silmemi sağlayan buton burada yer alıyor. Videonun ilgili bölgesini eğer mirror yapmak istiyorsam arkadaşlar bu butona basıyorum. Örnek gelelim, şöyle bir alanı seçelim. Şurayı böldüm ve şu bölgeyi arkadaşlar mirror yapmak istiyorum. O yüzden şu butona basıyorum. Gördüğünüz gibi videonun bu tarafı normal, bu tarafı ise aynalanmış şekilde görünüyor. Yani mirror yapmış oldum. Şu buton üzeri döndürmemi sağlıyor. Yani bu videonun biraz da dönmesini istiyorsam şöyle 90 derece, böyle 180 derece ve diğer açılarda da döndürmemi sağlıyor.
Bu ise crop butonu, yani sağdan soldan hızlı bir şekilde videomu kırpmamı sağlıyor. Ben yine tam olarak kalmasını istiyorum ve confirm deyip onayladım. Videomun bu kısmında efektler istiyorsam ne yapacağım? Hemen şuraya geldiğimde effects kısmı var. Effects kısmında arkadaşlar burada bir sürü seçenek size sunuluyor. Örneğin ben şuradaki efekti yapmak istiyorum. Mesela ön izlemesini burada görüyorum. Şu an ön izlemesi demek yani video henüz uygulanmadı demek. Ama bu parça seçiliyken ben bu artı butonuna basarsam bu parça için bu efekt uygulanmış oluyor. Dikkat edin, şurada imlecimin olduğu yer sadece efektlenmiş oldu ama öncesi efektsiz kaldı. Ben ise ne istiyorum? Tüm parçada uygulanmasını istiyorum. O halde ne yapacağım? Bu efektin başladığı yeri sona kadar şöyle snap aracıyla zaten yapışıyor. Hemen buraya kadar uyguluyorum. Şöyle görüyorsunuz. Efekt bu bölgede uygulanmış oldu. Peki başka ne araçlar sunuyor bize? Efektler dışında audio kısmı var. Audio kısmına geldiğim zaman istersen burada müzikleri, istersem efektleri, sound efektler çok güzel. Yani videonuzda geçişlerde vesairelerde efektler yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel efektler sunuyor size. Şu an Loading Resources, yani kaynaklar yükleniyor diye bekliyorum. Evet, müzik kısmındaki müzik dosyaları hemen yüklenmiş oldu, buraya geldi. Sound effect kısmına geldiğimde ise şöyle görüyorum. Bir sürü efekt var. Mesela bir swish sesi eklemek istiyorum ben buraya. Hemen şuraya swish yazalım. Şöyle swish sesini ben buraya koymak istiyorum. Yani iki parça arasında bir geçiş yapmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Şöyle swish sesini koydum. Bakalım. Evet, şu parçadan diğer parçaya geçişte swish sesi eklenmiş oldu. Bir de bu videoma ben transition yani geçiş eklemek istiyorum. Örneğin şöyle inhale diye bir efekt varmış. Bunu eklemek istiyorum. Bunu istersem artı butonuna basarak, istersem de mouse'umda şöyle sürükleyerek iki video parçası arasına koyduğumda hemen oraya eklenmiş oldu. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi bir geçiş efekti de eklemiş oldum. Peki başka neler var? Audio'nun altına geldiğimde işte TikTok'ta şu an popüler olan videoda kullanılan sesleri burada görüntüleyebiliyorum. Şöyle müzikler var. Müziklerde bir sürü kategori yer alıyor. Pop, beats, travel vesaire bir sürü kategori var. Stickers kısmına geldiğimde ise böyle videomda efektler yerine küçük emojiler vesaireler kullanmak istiyorsam stickerları kullanabilirim. Şöyle sticker var mesela, bir gözleri kalp şeklinde çıkmış, dili çıkmış bir efekt var, emoji var. Bunu indiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi videomun tam bu kısmında ben bunu kullanmaya çalıştığım için hemen bu kısma eklenmiş oldu. Şöyle artı butonuna bastım, özür dilerim. Şuraya koydum. Şu videonun tam burasında, şu bölgesinde kalmasını istiyorum ve karşıma çıkmasını istiyorum. Peki bu videoda bu emoji burada durmasın, ebatı falan değişiklik olsun istiyorsak ne yapıyoruz? Hemen video penceresi üzerindeki bu ayarı buradan değiştirebiliyorum. Rotate kısmı var, bunu değiştirebiliyorum. İstediğim konuma alabiliyorum. Ve burada timeline kısmında da ise Emojinin ne kadar süre görüntülenmesini istiyorsam burada bunu ayarlayabiliyorum. Peki bu video parçasının da hızlı hareket etmesini istiyorsak ne yapacağız? Hemen sağ üst köşede burada düzenleme penceresi var arkadaşlar. Bu videonun mesela şurada speed kısmı var. Geldiğim times kısmında ise şurada ayarı değiştirebiliyorum. Örneğin bunu 2x hızında oynatmak istiyorsam ne yapacağım? Şöyle şunu da düzeltelim. Gördüğünüz gibi 2x hızında olduğu ibaresi de şurada yer alıyor. Speed 2.0x yazıyor. Bu video bu timeline'da 2x hızında oynayacak bundan sonra. Daha hızlı bir görüntüleme sağlamış olduk. Peki videomuzu birçok platformda paylaşıyoruz. Mesela Instagram, TikTok, YouTube. Burada videonuzu istediğiniz ölçüye getirebiliyorsunuz. Örneğin YouTube'da Shorts atacaksanız ona göre 9:16 oranını ayarlayabiliyorsunuz. Buraya tıkladığımda görüyorsunuz zaten. 16:9 YouTube için ideal. 4:3 yani kare video. Daha birçok seçenek var. 9:16 TikTok ve YouTube Shorts için kullanılabilecek ölçekler olmuş oluyor. Ben 16:9 olarak kalmasını tercih ettim. O yüzden böyle devam ediyorum yoluma. Peki şuradaki videoya farklı şeyler neler yapabiliyoruz ona bakalım. Speed denemiştik. Video kısmına geldik. Video kısmında arkadaşlar şurada pozisyon, scale falan seçenekleri sunuyor. Örneğin tam şurada timeline üzerindeki imlecimi getireyim şuraya. Burada scale kısmı var. Buraya yaptığımda gördüğünüz gibi videom biraz daha ölçeklenmiş oluyor, büyümüş oluyor. Bakalım, bu video parçasını sadece scale ettim. Yani pat diye ne yaptı? Böyle ölçeklenerek yakınlaşmış oldu. Biraz daha büyümüş oldu yani video parçam. Sonra pozisyon kısmı var. Yani X, Y ekseninde videonuzun penceresinde bu video hangi alanda durmasını istiyorsanız şöyle pozisyon değiştirdim. Bakın mouse'umun imleciyle de şöyle sağa sola sürükleyerek pozisyon değiştirebiliyorum. İstersem şuradaki ayarı arkadaşlar ne yapıyorum? Sıfırlayabiliyorum. Sıfırladım. Şöyle eski pozisyona gelmiş oldu. Ölçeğimizi de hemen eski ayarına getirelim. Yine %100 yaptık ve bu şekilde bıraktık. Yine video kısmında şöyle blend seçeneği var. Burada farklı modlar yer alıyor. Örneğin şuradaki video parçamın üzerindeyken, imlecim şöyle bunun üzerindeyken ve parçam işaretliyken hemen mod kısmına geldim. Şöyle bir hard light efekti ekliyorum ve şurada opacity kısmıyla bunun görünürlüğünü değiştirebiliyorum. Şöyle bakalım, color dodge efekti varmış. Onu denedik. Şöyle yine opacity kısmında bunu değiştirebiliyorum. Videonuzda bu blendin görüntülenmesini istemiyorsanız buradaki kısmı hemen turn off butonuyla şöyle kapatıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Videonuzda titreşimi engellemek istiyorsanız şurada stabilize kısmı var. Buna basıp titreşimi engelleyebiliyorsunuz ve size birçok ayar yine sunmuş oluyor. Minimum cut, most stable diye ayarlar sunmuş. Yine titreşim özelliğini kapatmak için bu butonu kullanıyorsunuz. Canvas'lar var. Bu canvas butonuna bastığınızda örnek veriyorum parçanızda, video parçanızda bulanıklaştırmak istediğiniz bölgeniz varsa buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ibare geldi zaten klibin üzerinde bu background'a, arka plana eklenmiş oldu bu blur efekti. Hatta şöyle mouse'umla çekiyorum. Siz de görebiliyorsunuz. Ctrl Z ile geri aldım. Peki ne işe yarayacak bu? Hemen şuraya mask kısmına geldim. Mask kısmında istediğim bölgeyi şöyle Bulanıklaştırabiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi bulanık olması gereken yer arka plan. Burası ise net kaldı. Hemen bunu değiştirmek için şurada butona basıyorsunuz. Reverse butonu, ters çevir. Bunu yaptığınızda hemen videonuzda istediğiniz bölgeyi böyle blur yapıp yola devam edebiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Mesela bu bölge blur olmuş oldu. Bir de adjustment kısmı var. Bu kısmına da geldiğinizde videonuzun şöyle sıcaklık değerini değiştirebiliyorsunuz. Yani renklerle oynayabiliyorsunuz. Hue kısmı var. Yine renklerin farklı değerler almasını sağlayabiliyorsunuz. Saturations da şurada hemen bu değeri gösterebiliyorum size. Brightness kısmında parlaklığı değiştirebiliyorsunuz. Kontrasta zaten bildiğiniz gibi yani ışıkları falan değiştirip bu videoda birçok düzenleme yapabiliyorsunuz. Onun haricinde videomuzu export etmeye geldi sıra. Mesela bu videoyu hazırladık. Artık bu şekilde kalmasını istiyorsanız ne yapacağız? Export edeceğiz. Hemen sağ üst köşede bir export butonu var. Buna bastığımda şöyle seçenekler sunuyor. Bana title sunuyor. Yani diyor ki videonuza vereceğiniz ismi buraya yazın. Örnek veriyorum buna şimdi doğa videosu diyelim. Videosu. Kaydedeceğim yer olarak da şurada dizini seçeceğim. Hemen masaüstünü işaretledim. Klasör seç dedik. Çözünürlük kısmında maksimum şurada 4K'ya kadar seçenek sunuyor size. Eğer videolarınızda 4K videolar varsa bunları hızlı bir şekilde düzenleyip yine 4K olarak çıktı alabiliyorsunuz. Ben 1080 pikseli kullanacağım şimdi. Bitrate kısmında da arkadaşlar şöyle higher kısmına kadar seçenekler sunulmuş. Hatta customize kısmında da yine birçok seçenek veriyor size. Kodek kısmında da hangi kodek sıkıştırma özelliği kullanacaksanız bunu kullanıyorsunuz. Format kısmında MP4 ve MOV formatları size sunuluyor. Frame rate kısmında da FPS değerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Eğer çektiğiniz videolar 60 FPS ise 60 FPS, 30 FPS ise standart olarak 30 FPS yapabilirsiniz. Export audio kısmı, yani videonuzdan ses dosyanızı ayırmak istiyorsanız, ayrıca bir dosya olarak kalmasını istiyorsanız Export Audio butonuna basıyorsunuz. Sonra Run a Copyright Check, yani bir video ile ilgili herhangi bir telif problemi olup olmadığını da check etmek istiyorsanız bu butona basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Sound Copyright Check Passed, yani sesin telifle ilgili bir problemi olup olmadığını check etti ve geçti ibaresi yer alıyor. Sonra şurada duration kısmı videonuzun toplam süresi ve boyutu da 62 MB'lik estimated, yani tahmini bir değer veriyor size. Export butonuna basıyorsunuz ve hızlı bir şekilde videonuz oluşturulmaya başlıyor. %48, 60, 47 saniyelik bir videoyu hızlı bir şekilde şu an benim bilgisayarımın donanımı niteliğinde yapmış oldu. Bu videoyu nerede paylaşmak istiyorsanız o butona basıyorsunuz. Örnek TikTok'ta paylaşacaksanız direkt TikTok'a yönlendiriyor sizi. YouTube'da paylaşacaksanız YouTube'a yönlendiriyor. Title kısmında da videoda hangi açıklamanın olmasını istiyorsanız bunu buraya yazıp yola devam edebiliyorsunuz. Yine Run a Copyright Check var. Şuna bastık. Yine gördüğünüz gibi ses geçmiş oldu. Ben ne yapacağım? Publish butonuna basmayacağım. Çünkü videomu ben masa üstüne kaydetmiş oldum otomatik olarak. Kaydet dizini çünkü ayarlamıştım daha önceden. Cancel yaptık. Düzenlediğim videoyu hızlıca açıyorum.
Evet, bütün uygulamış olduğum efektler buraya gelmiş oldu. Bu video bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Başka bir faydalı videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.